Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine bir bedava internet videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bir önceki videolarımızda çok sormuşsunuz goller cepten nasıl hak arttırabiliriz, nasıl hak çoğaltabiliriz diye. Sizler için bu videoyu hazırladım arkadaşlar. Videoyu ilerletmeden sonuna kadar izlerseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Aksi takdirde bu kampanyadan yararlanamazsınız. Kampanya diyorum arkadaşlar çünkü e, yani olan bir şey bu. Hile falan değil. Yani Turkcell'in kendi kampanyasıdır. E, bunu bileniniz de vardır, bilmeyeniniz de vardır arkadaşlar. Ben ne olur ne olmaz diye sormuşsunuz yorumlarda. Ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Arkadaşlar e, göstermeden önce, kampanyamızı göstermeden önce son attığım videoyu izleyip beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. E, günlük bir gigabayt bedava internet nasıl al- alırsınız göstermiştim arkadaşlar. Bu videoyu izleyerek günlük bir gigabayt internetin sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle uygulamamız Goller Cepte. Yani sizde bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz beş, bin dokuz yüz yedi hiç fark etmez arkadaşlar. İlk önce giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi girişimizi yaptık. Şu an bakın arkadaşlar göstereyim size. Benim şu an sıfır hakkım var arkadaşlar. Daha fazla internet kazanmak ister misin diyor burada bakın. Arkadaşlar güncele tıklıyorsunuz. Burada haberler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tanesine tıklıyorum ben haberlerin. Arkadaşlar bunları izliyorsunuz böyle. elli tane izleyeceksiniz bunlardan. Şöyle bir, iki, üç, dört, elli tane böyle bakacaksınız arkadaşlar. Rastgele böyle yavaş yavaş geçeceksiniz elli tane haberi. Sonra arkadaşlar size mesaj gelecek. Tebrikler falan filan diye. Goller Cepte'den ekstra hak kazandınız diye bir mesaj gelecek arkadaşlar. Hakkınızı dilediğiniz bir şekilde kullanabilirsiniz. Videoyu izleyip beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.